3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Benim peşimden gelme.
Ömer Asaf gel saklambaç oynayalım gel.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Biraz daha say. Zeynep onlar küçük, koşamıyorlar.
25'e kadar ama. Max 25.
Bir 25 daha say.
Daha ya. 35'e kadar. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Onlar tamam kalk. Hızlı koşamıyor onlar. Bırak onlar gelsin kazansın.
Kamera.
Geri gider. Ali! Ali! Ali!
Biliyorum, bunlar ayrıldığını biliyorum da. Şöyle birazdan bir demlendim o 10 numara.
Ömer. Yanıma gelir misin? Ömer yanıma gel. Defne, Elif buraya gelin çabuk. Ömer düşersin Ömer. Çık lan oradan.
Bu tarafa, bu tarafa, önüne bak.
Böyle ters döndü, az daha aşağı düşecekti ya.
Önüne bak oğlum.
Ömer. Orada ters döndü. Az daha bak geriye doğru düşün.
Hayır hayır, düşer düşer o çocuk, hayır.
Hayır hayır buraya gelin. Şu Ömer'i Ahmet abi yanına çeksen artık yeter koşturdu.
Hadi gel telefon vereyim sana, gel. Gel telefon vereyim gel. Gel telefon vereyim.
Tamam ver. Doktor.
Gel yanımda otur gel, bir Roblox açalım sana. Efendim canım benim. Nerede mesela?
Zeynep.
Telefon at lütfen, izin veremem. Telefon at, gel yanımda otur. Telefon at gidemezsin.
Bak şurada.
Neresi? Göreceğim.
Şuraya otur şuraya.
Bir göreyim nereye gittiğini.
Buraya otur gel.
Şurada otur, şurada bak. Burası daha güzel Ömer Asaf. Bak dayının olduğu yerde otur. Tam orada otur, önemli değil.
Zeynep. Gelin sizi çekeceğim hadi.
İnternet çekmiyor abi.
Vallahi hiç haberim yok. Zeynep video çekeceğim size çabuk. YouTube'a video çekeceğim size. Hepsini topla. Defne nerede? Kim geliyor birinci bakalım. Defne nerede?
Mehmet amca.
Defne tuvalete gitmiş bak tek başına.
Ha nerede? Niye tek gönderiyorsunuz kızım ya?
Annemin yanına gideceğim.
Bak orada aşağıda köşede tuvalet.
Ya annemin yanına gideceğim. Mehmet amca. Hepimiz elendik ama Zeynep alamayı çok zor. Yakaladı ta aşağı.
Oğlum Defne tuvalete gidiyor. Niye bakmıyorsun Dana?
Annemin yanına gidiyorum ben de. Bir daha annemin
E nereden biliyorsun tuvalete gittiğini?
sonra dedi. Bak. Bak. Benim bir saattir yakalayamam şimdi. Ah. Oğlum neden yakalıyor? Yakalansan.
Mehmet Ali aşağı düşme ha.
Ama ağla. Bir taktiğim var.
Ben sana su bardak vereyim al.
Bakayım kanım yapacağım.
Gel.
Bir şey olmaz mı? Çok güzel bir taktiğim var. Ne ölmesi kardeşim bayım.
Ne yapacağım?
En arkaya, en aşağı ineceğim. Senin de peşimden gelirsen kalk kalk geri yukarı çıkacağım.
Ne yapıyorsun?
YouTube for videos.
Kaç abonen var?
99.
Nine. Dayı benim 140 abonem var. Seninle aramda yok ya 21 fark var. 31 fark var. Ya 21 fark var.
Zeynep abla.
21 fark var.
Zeynep al. Beni de çek ya. Dokunma hiçbir yere ha. Ekrana dokunmasın.
Buraya gel oradan.
Neyin havası? Ömer
Lan düz tutsana telefonu. Ha, yan tutsana. Kameraya bak.
Şuradan çek biraz.
Vogu'ya dersi ya dergisi çekmiyorum.
Oğlum kızım böyle çekme lan. Şöyle düz çek lan.
<laughs>
Ha? Sen nereye gittin Defne?
Oyun başlayacak hadi.
Abi hayır.
Biraz uzaktan çek şöyle düz uzağa.
Dayı ne yapayım daha aşağı ineyim merdivenle kafamı mı yarayım?
Sen tuvalete mi gittin? Annen gördüm seni. Zeynep düz. Yaklaş.
<laughs> Düşüyordum.
Hadi gel yaklaş. Tamam.
<laughs> Yaklaş sen.
Dikkat yapın sen.
<laughs> Defne ne yapıyor?
Amca.
Ne yapıyorsun?
Al sana video.
Düz tut sağlam.
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm abi.
Teşekkür. Oğlum gel lan buraya kırmızı şort. <laughs> Aferin böyle. Bak. Elif nerede ya?
Çek bakayım geliyor.
Ne? Where is Elif? Where is Elif? Elif geliyor. <laughs> Elif paparazziler seni. Ya çekil ya.